Merhabalar, saatlerimiz on üçü gösteriyor. Ben Gülinay Selçuk, günün öne çıkan başlıklarını aktarmaya başlayalım hemen. Bugün biliyorsunuz saatler on dördü gösterdiğinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, geleneksel, artık gelenekselleşen daha doğrusu e, kent mitingleri var. Geçtiğimiz hafta e, Mersin'deydi C H P. Bugün ise Konya'dan seslenecek e, Özgür Özel ve Millet İradesi mitinglerinin adresi bugün ifade ettiğimiz gibi Konya. Saat ikide C H P Genel Başkanı Özgür Özel ikinci başlığa İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazıdılar. Altından liyakat çıktı. Geride bıraktığımız saat diliminde bu kez bir depremle daha sarsıldık. Tekirdağ'da hissetti bu depremi. Anadolu yakasının özellikle Bakırköy kesiminde de hissedildi. Özür dilerim, Avrupa yakasının Bakırköy kesiminde de hissedildi. Anadolu yakasında da hissedenler olduğu aktarılıyor bu depremi ama korku sonuç itibariyle bitmiyor biliyorsunuz. Marmara Ereğlisi açıklarında yaşandı. Depremin merkez üssü üç nokta yedi. Depremin büyüklüğü üç nokta yedi ve Tekirdağ'dan çok İstanbul korktu bu depremden. Uzmanlar ne diyor bu depreme ilişkin? Tehlike hala devam ediyor mu? Sorunun yanıtını birlikte alacağız önümüzdeki dakikalarda. Ve şimdi gelin Konya'ya gidelim. Çok teşekkürler. Yeniden döneceğiz ama gelin e, mitingden yükselen sese, mitingden gelen mesajlara beraber bakalım. Çünkü bu millet iradesine sahip çıkıyor mitinglerinin dördüncüsüydü. Bundan önceki hafta Mersin'de ve daha önceki hafta Yozgat'ta ve ilk istasyon olarak da Samsun'da gerçekleşmişti diğer. Gelin e, mitingden yükselen sese, mitingden gelen mesajlara beraber bakalım. Çünkü bu
Selçuk, iyi yayınlar. Başkentten selamlar.
çok çok sağ olun. Şimdi bizim e, aslında beklentimiz hem Yozgat hem de Konya'da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oylarının yüksek olduğu belediyelerdeki hakim parti olduğu kentlerden yükselen sesin değerlendirmesiydi ve hep acaba Konya'da da Yozgat etkisi hissedilir mi diye soruldu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz mitingi? Bir tarımın, tarımsal kalkınmanın sorunlarının dile getirildiği ve özellikle Konya'nın temel problemlerine değinilen bir miting mi çıktı ortaya? Dördü gösteriyor. Biz aslında geride bıraktığımız saat dilimi boyunca Özgür Özel'in Konya'dan yükseltmiş olduğu mesajları, sesini dinledik ve açıklamalarına kulak verdik hep birlikte. Şimdi yeniden Konya'ya dönme vakti, çünkü mitingin özellikle ardından e, yankılarını değerlendirmek için muhabir arkadaşımız Bala Ateş Irmak'a döneceğiz hep beraber ve hemen yanında da önemli bir konu var. Gökhan Günaydın'a sorularını yöneltecek Bala Ateş Irmak.